Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Rosé'in On the Ground şarkısındaki ilginç bir gizli anlamı olan sahneyi paylaşacağım. Daha önceden Gun tanıtımında fark etmediğiniz detaylar videosu yapmıştım. O videoyu da sağ üstten çıkan bildirime tıklayarak izleyebilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, On the Ground müzik videosundaki bir sahnede Rose aynaya Rose yazıyordu ve aynanın karşısındaydı. Hemen ardından sahne değişiyordu. Aynada Rose'un yazısı görünüyordu ve aynanın karşısında Rose yoktu. Ayna Rose yazıldığın Rose aynaya bakarken, Rose'un yazılı olduğunda aynanın karşısında kimse yoktu. Sanki Rose olmaya çalışırken eski halini, Rosanne'yi kaybettiğini söylüyor gibi. Ama sonra olmaya çalıştığı ve aradığı şeyin kendisi olduğunu anlıyor. Evet, bu İngilizce bir yorumdu ve sizler için çevirdim. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Video buraya kadardı. Seviliyorsunuz.